Tilki varmış arkadaşlar, tamam mı? Bu tilki ormanda gezerken dişi aslanla erkek aslanın uyuduğunu görüyor. Ulan diyor, dişi aslan böyle amca açmış, nasıl biliyor musun? Böyle yapıyor, oh be diyor, şu aslana diyor bir kere diyor kaysam diyor ne güzel olur amına koyayım diyor. Neyse ulan diyor, zaten diyor uyuyor diyor, bir kere diyor siksem diyor ne olur ki diyor aslanı diyor amına koyayım.
Armayı da çek armayı.
La dişi aslana veriyor yarrağı, çekiyor gidiyor oradan. Uyanıyor aslanlar, dişi aslan kocasına böyle yapıyor. Kocacığım diyor, galiba diyor gece diyor beni diyor biri diyor sikti. Ya diyor öyle mi? Hemen diyor bütün orman diyor meydana diyor toplansın. Aslan ormanlar kralı ya. Bütün ormanı topluyor meydana. Benim diyor karıyı diyor siken diyor ortaya çıksın diyor. Bir adım öne çıksın. Tabii kimse çıkmıyor. Tilki de muhabbete sonradan katılıyor. Tilki de muhabbete sonradan katılıyor. Gidiyor çakalın yanına böyle yapıyor. Hayırdır diyor çakal kardeş diyor. Neden diyor aslan diyor bütün diyor ormanı diyor meydana diyor toplamış. Hiç ya diyor ormana diyor müdür seçecekmiş de diyor onun için diyor topladı.
Allah.
Tabii tilki kurnaz ya hemen atlıyor. Aa ben varım ben varım diyor. Aslan böyle yapıyor. Ha sen varsın ha gel bakayım diyor. Bir koyuyor bunu amına koyayım. Ormanda ne kadar erkek varsa amına koyayım buna siktiriyor. Götten. Tilki tabii götten yemiş yer ha. Yan yan giderken çakala denk geliyor. Çakal böyle yapıyor. Oo diyor tilki kardeş diyor ormana diyor müdür oldun diyor. Yürüyüşün değişti.
O kadar güldük biraz sigaraya getirdik.